Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz dersiniz. Ee, şöyle bir kamerayı biraz daha netleyeyim. Spor tayfa, e, spor çekeceğiz arkadaşlar. Diğer tayfayla yeni diğerleriyle görüşüp bunu çektiğimi söyle, çektiğimi onlar şu an bilmiyor. Ben yeni bir konsept olarak başlatıyorum. Hadi bakalım. Ben böyle bir eğer ki kas puzzle'larımı gösterdiğim bir video isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Hocam. Ve yüzme videoları da gelebilir. Bilginiz olsun. Yine yüzmeye de gidiyorum. Evet. Dur, nereden tutuluyordu bu? Heh, şuradan. Şimdi biraz sıkılayalım. Bu işte sıkılamak önemli arkadaşlar. Sonra maazallah düşer düşer. Sıkıntı yani. Bakalım. Bir, iki, üç. Ah. Görüyor musunuz? Çekiyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama bence çekiyor olması lazım. Ee, şöyle hemen devam edelim. Bir öncüyü çektik. Kaç tane çekebileceğim tahminleriniz varsa yorumlara yazın. Ah, iki, üç,
Bununla öbürünün hepsi beraber çekmiyor. Araları yok herhalde.
dört, beş. Bayağı güçlenmişim ha. Altı, yedi. Biraz yoruldum. Onu da bırakacağım bu arada. Ona kadar çekebilirsem. Yok arkadaşlar. Daha kalkmaz. Lakin çekemeyeceğim sanırsam. De. Daha var mı, yapar mıyım? Yaparım lan. Uy. Bu arada artık yorulmuşum bayağı.
Ter de akacak, aktı akacak ya. Ay. Arkadaşlar benden bu kadar şimdilik.
Ferhat onu dedene de.
Ya. Bir ya şu da yaptım bu arada, görebilirseniz şu şey. Ben çok yoruldum. Ee, bakalım. Of, kol kaslarını acayip geliştirdik arkadaşlar. Ee, yarından itibaren e, egzersiz e, programlı bir şeyler atabilirim. Bilginiz olsun. Aa, eskiye dönük e, çizgi filmleri araştırıyorum. Öyle bir video da gelebilir. Bilginiz olsun. Hatta kalın, keyifle kalın. Kan, yani hatta dediğim kanalda kalın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.